Bu videoda en kötü takımları İngiltere liglerine yerleştirip en başarılısı hangisi olurdu? Bu sorunun cevabını öğrenmeye çalışacağız arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi İngiltere'deyiz. Daha öncesinde bir en kötü takım rebuild yapmıştık Hebei FC ile, oyunun en kötü takımı. Onlar Premier Lig'de olacaklar diğer 20 en kötü takımla beraber. Ardından Championship'te ondan sonraki 24 en kötü takım yer alacak. Ve ardından o şekilde devam ediyoruz 4. lige kadar. 4. ligdeki takımlar en güçlü, en kötü takımlar bir nevi. Şimdi biz kendimizi sürekli Premier Lig'de tutacağız. 15 sezon simüle edeceğiz arkadaşlar ve en başarılı takım <laughs> hangi takım olacak? Bu takımlar kendilerini geliştirebilecekler mi? Çoğu yarım yıldız, en iyi takımda 1,5 yıldız yanılmıyorsam. Şimdi örnek olarak Norveç'ten bir takımın üzerindeyim. Premier Lig'deyiz ve bu takım bu halde. Bu en iyilerden bir tanesi aslında Premier Lig'dekilerin. Şimdi burada ilk sezonun sonuna atlayacağız. Bu en kötü takımlardan hangisi küme düşecek, hangisi şampiyon olacak, FA kupasını kim alacak? Bunların hepsini not tutacağız arkadaşlar. Videonun sonunda en iyi, en kötü takım kim olacak onu öğreneceğiz. İlk sezonun sonuna geçerken kanalımı yeni keşfettiyseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca like butonu sizleri bekliyor. En kötüleri en iyileri yapalım. 21.111 beğeni. Gelir mi? Bu arada arkadaşlar bütün takımlar hazır İngiltere'ye yerleştirilmiş bir kariyer dosyasını Patreon sayfamdan bana destek olarak bulabilirsiniz. Link sabitlediğim yorumda ve açıklamada. Ve ilk sezonun sonunda şampiyon Northeast United olmuş Hindistan takımı arkadaşlar. 10 puan fark atmışlar Dundalk'a, İrlanda takımına. Çinli bir takım Qingdao'da 3. olmuş. Bizim Norveçli takımımız 4. olmuş. Küme düşen kim? Longford Town, Odisha ve East Bengal. Odisha ile East Bengal Hindistan takımları. Longford Town FIFA 22 ilk çıktığında en kötü takımdı. Hebei kümede kalmış. Şampiyona 100, ikinciye 50, üçüncüye 25 puan veriyoruz. Kupalar için de 50'şer puan vereceğim arkadaşlar. Bunu bilesiniz. Şampiyonlar Ligi UEFA kazanabileceğini düşünmüyorum bu takımların. Ama öyle bir durum olursa ona göre de ilerleriz arkadaşlar. FA Kupası Havelse'ye gitmiş. Almanya 3. Lig takımı. Karabağ Kupası'nda Perth Glory almış. Avustralya takımı. Gol krallığına falan bakmayacağım. Tanımadığımız oyuncular sıkar arkadaşlar. Şimdi diğer liglerde kimler yükselmiş? Bir de transferlere bakacağız. Hani önemli transfer yapmış mı bizim takımlar? 4. ligde Shamrock Rovers şampiyon olmuş, yükselmiş. Port Vale'la beraber. Bazı yine İngiliz 4. lig takımları da bulunuyor. Onlar da kötüler çünkü. 4. ligin en sonuncusu <laughs> İskoçya takımı Livingston. 3. ligde Örebro yükseliyor Newcastle Jets'le. Okey. Championship'ten de Premier Lig'e Mumbai City yükseliyor. Sutton United İngiliz takımı. Mumbai Hindistan takımı. O şekilde. Transferlere bakmayı unuttum. İkinci sezona geldik. Dundalk'a geçtim. Bu takım da orta şekerli bir takım. 63'lük bir oyuncu getirmişler yanılmıyorsam. Alman oyuncu aynen. Buraya transfer olmuş. Sağlam oyuncu transferi yapmışlar. Okey. Bu sezon transferlerine bakıyorum. En pahalı listede kimse yok bizim ligimizden. <laughs> <laughs> Goa mesela buldum bir tane 60'lık oyuncu almış 690 bin euroya. Tianjin Bonservisiz 54'lük oyuncu transfer ediyor. Guangzhou 100 bin euro vermiş, şu çocuğu almış. Ligin kalitesi artıyor arkadaşlar. Ve ikinci sezonun sonunda bu kez İrlanda'dan Bohemian şampiyon olmuş. Geçen sezonun şampiyonu Northeast United 11. bitirmiş. Bu sezon şu 3 takım küme düşmüş. Hindistan, İrlanda, Çin. Brisbane Roar da ikinci ligden yükseldi bu arada. Alttan yükselenler genelde daha sağlam oluyorlar arkadaşlar ama şampiyon olamamışlar. FA Kupası Viborg'a gitmiş. Geçen sezonun Karabağ Kupası finalisti. Türk Gücü München de var bu arada arkadaşlar. Yarı finalde elenmişler. Karabağ Kupası'nda Newport County almış. Bir Avustralya takımına karşı. Üçüncü sezon şampiyon Örebro olmuş. İsveç takımı. Northeast United ilk şampiyon küme düşmüş. FA Kupası Central Coast Mariners'a gitmiş. Geçen sezon final kaybetmişlerdi. Karabağ Kupası da Newcastle Jets'e gidiyor. Avustralyalılar kupaları alıyorlar sürekli. Transferlerde özel bir şey yok. Dördüncü sezonun şampiyonu Drogheda United. Sutton United ikinci, Belanguru üçüncü. Belanguru küme düşmemiş miydi? Bengaluru daha doğrusu. Dundalk'lı dördüncü. Küme düşenler böyle. FA Kupası'nı Burton Albion almış. Karabağ Kupası'nı da Newport almış ikinci kez. 69 overall'lık oyuncular transfer ediliyor ligimize. <laughs> Verg Boys'u buldum burada. Yoksa pahalı transferlerden eser yok arkadaşlar. 5. sezon açık ara şampiyon Forest Green oluyor. Örebro ikinci, Duisburg üçüncü. Bizim Dundalk'ta Paso dördüncü oluyor. Geçen sezonun üçüncüsü Bengaluru sonuncu bitiriyor bu <laughs> sezon, küme düşüyor. FA Kupası Victoria Berlin'e gitmiş. Karabağ Kupası da Gornik'e gitmiş arkadaşlar. 6. sezonun sonunda biz gerilemişiz Dundalk olarak, Colchester şampiyon olmuş ama bu kez yani şampiyonluk yarışı sağlammış. Şu Varbergs de iyi gidiyor. Forest Green 3. bitirmiş. Küme düşenler böyle. FA Kupası Oldham Athletic'e gitmiş. Karabağ Kupası da Varbergs'e gitmiş. Ligin ikincisiyle üçüncüsü. Şu ana kadar üst üste iki kez şampiyon olabilen bir takım çıkmadı arkadaşlar. Herkes eşit gibi gidiyor. Mesela biz Dundalk'ın üzerindeyiz ve bu takımın inanılmaz bir bütçesi var. 268 milyonu var. Takımlar fakir de değiller. Ama overall'lar takımları geride tutuyor yanılmıyorsam. Şimdi 8. sezondayız. Arada atlıyorum arkadaşlar artık. Enteresan şeyler oldukça araya giriyorum. Dortmund 8. sezonda geçen sezon yükseldikten sonra Championship'ten burada Premier Lig'de şampiyon oluyor. Dortmund 2. 9. sezonda enteresan bir durum var. Çünkü üst üste ikinci kez şampiyon olan bir takım çıktı. Dortmund 2 yine şampiyon. Freiburg 2 de gelmiş. Onlar da ikinci bitirmişler. Walsall da üst üste FA Kupası kazandı. Freiburg da Karabağ'ı almış bu sezon. 10. sezonun sonunda Dortmund domine etmeye başladı arkadaşlar. Puan farkına bakın. 24 puan farkla üst üste 3.
Şampiyonluk. İşte bu video burada enteresanlaşmaya başladı. Zaten bunu izliyorsanız enteresanlaşmıştır diye tahmin ediyorum. FA Kupası'nı Kerala Blasters almış ve Karabağ Kupası'nda Viborg almış. Bu Viborg'un ikinci Karabağ Kupası. Adamlar Şampiyonlar Ligi finaline gidip kaybetmişler diyecektim ama normal Dortmund'muş bu. Dortmund 2 UEFA'ya düşmüş. Porto'yu geçmiş ama adamlar. UEFA'da son 16'da Fiorentina'ya elenmişler. Oho, 11. sezonda Dortmund ikinci bitirmiş. Freiburg almış liderliği, yani şampiyonluğu. Bir dakika, Sandefjord. Sandefjord iki kupayı da almış. Şampiyon kadar puan alıyor adamlar. Bu arada Dortmund 2'nin kadrosu gayet sağlam arkadaşlar. 77 overall'lık oyuncuları var. Potansiyeller gelişmiş demek ki. Mesela 77'lik var. 75. Paşalic 73, onu getirmişler. Ama genel anlamda inanılmaz değiller yine. Freiburg 2'ye geldiğimizde de 75'lik var. 73, 74. Yani en maksimum orta şekerli bir Anadolu takımı gibi bir şeyler. 12. sezonda Dortmund 2 yine ikinci bitirmiş. Bu kez de Viborg'a kaptırmışlar şampiyonluğu. Sandefjord da yine Karabağ Kupası'nı alabilmiş. Enteresan. Ve bu da son sezon arkadaşlar. 15. sezonda şampiyon Gaz Metan olmuş. Gaz Metan Romanya'nın en kötü takımı ve sanırım oyundaki en kötü 5 takımdan bir tanesi. Geçtiğimiz 2 sezondur ikinci bitiriyorlar. Oraları göstermedim. Dortmund 4. bitirmiş. FA Kupası'nda bir Romanya takımı kazanmış. Mioveni. Karabağ Kupası'nda Mialbi kazanmış. Mialbi birkaç sezon önce FA Kupası da kazanmıştı. 15. sezonun sonunda en kötü takım arkadaşlar. Burada çoğunu görüyorsunuz zaten. Şampiyonluk yaşamış takımları da görüyorsunuz. Çoğunu derken Northeast United'ı görüyorsunuz. 17. 4. ligdeler, düşmüşler. Dundalk <laughs> 24. ikinci bitirmişlerdi. Ama ben onları batırdım biraz belki. Beklediğim kadar iyi olmadı video ama arkadaşlar en azından en kötü takımları kapıştırdık ve en çok kupa kazanan takım veya da en çok başarı elde eden takım 425 puanla Dortmund 2 oluyor. İkinci takım Freiburg 2, üçüncü takım Varbergs, Varg Boys muydu? Bilmiyorum. İsveç takımı. Gaz Metan'la Viborg'da dördüncülüğe ortak. İkisinde 250'şer puanı var. Beşinci de Victoria Berlin. Onların da 200 puanı var. Diğer takımların hiçbiri 200 puana ulaşamadılar. Bu da böyle bir video oldu. En kötü takımların en iyisi Dortmund 2 çıktı. Avrupa'da başarı gelmedi. Güzel transferler yapılmadı. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Beklentilerimin altında bir video oldu. Yine de sağ olun izlediğiniz için. Like butonuna basarsanız sevinirim. Ekranda çıkan iki videodan bir tanesini tıklarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.